Yeriniz. Hmm. Hmm. Ah. Hmm. Tamam koçum, tamam, bırak ikisini de, bırak. Bırak. Bırak kalsın ikisi de. Hadi. Hmm. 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 <laughs> Kızlar, hadi bakalım davay. Yukarıya davay, yukarıya. Yukarıya. Yürü. <laughs> Gel tosunum, gel.
Abi.
Gel. Ha, önüne bak, önüne. Ha. Hazırlan. Birazdan. Hadi bakalım. Göster malı görelim.
Hemen abi. Abi bu 7.65. Biraz ufak tefektir ama işini fazlasıyla görür. 7 tane mermi alıyor. İcabında ters bir durum oldu mu donuna bile soksan hiç kimse görmez, anlamaz.
Hacı, su tabancası var mı sende?
Nasıl abi?
Tarrak kafalı Hasan. Silah alacağız dedik. Adam oyuncakçı çıktı.
Abi silah deyince benim aklıma bu gelir. 14'lü, klasik 14'lü. Silahların müzeyyen senarı bu abi. Hiçbir zaman modası geçmez.
Başka, başka.
Abi bu biraz kro işi. Modası da geçti ama hala gideri var. Yani bunu genelde dizilerde falan görürsün. Heybetli, büyük gözüküyor ya televizyonda. Ama kro yani, benden söylemesi.
Kro dedin ya, cezbettin beni. Ver bakayım. İyi lan iyi.
Abi sana bir kombinasyon önerebilir miyim?
Öner.
Ne?
Öner bakayım.
Abi bak bunu beline tak.
Ha. Ver bakayım, ver. Ver onu.
Bu da 14'lü. Bunu da öbür tarafa tak. Bir durum oldu mu ilk önce 14'lüyü çekersin. Tutukluk falan yaparsa çıkart mu dağıt ortalığın anasını. Bu var ya bu pompaladığın belde taşınanın abi. <laughs>
Nasıl müdür?
Adam haklı galiba.
Daha büyük bir şey var mı? Daha büyük.
Abi senin aradığın bazuka sanırım ama o da bizde bulunmaz. <laughs>
Yok yok. Ondan bende var. Üstümde taşıyorum. Sen çocuğa göre de bir şeyler ayarla. Hadi.
Tamam abi.
Ya da bırak hepsi kalsın. Hadi canım hadi.
Tamam abi.
Hadi bakayım.
Biz sonra hesaplaşırız.
Hadi bakayım. Ver müdür ver. Şeytan doldurur.